Gençlerimiz sosyal medyanın etkisinde kaldıkları için o yüzden manevi olarak çok zayıf durumdayız. Afrika'nın ıssız köylerine benziyoruz. Dine gerçekten maneviyata çok ihtiyacımız var. O yüzden gençlerimizin de iyi bir eğitim almaları için ahlaki yönden, maneviyat yönünden böyle yerlere ihtiyaç vardır.
Elhamdülillah şu anda bu binayı aldık. 9 metrekare 3 katta oluşuyor. Kapalı alanı 9 metrekare, açık alanı 300 metrekare, park alanımız, arkada bahçesi vardır. Şu anda bu bina eğitim merkezi ve cami olacak. Bankaya bulaşmadan elhamdülillah satın aldık.
Evet, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah sevdiğiniz şeyler Allah yolunda infak etmediğiniz müddetçe güzel ahlaka erişemezsiniz diyor. Gayemiz burada yetişen gençleri tabii ki her yerde İslami temel alamadıkları için buradaki gençlerimizi hem İslam'a hem sünnete ve dini ibadetlerini yerine getirmek için gerekli olan bilgiyi vermektir. Onun için çaba harcıyoruz.
Gençlerimize dinimizi, ahlakı öğretmek için bu cemiyete ihtiyaç duyuldu arkadaşlar.
Gençlerimize daha iyi hizmet edebilmemiz için, daha güzel hizmetler sunabilmemiz için infaklarınızı bekliyoruz inşallah.